I'll see y'all later. So
Eminim şu anda cennetten bizi izliyordur. Şaka yaptım, muhtemelen cehennemin dibindedir.
What's your name? Sasha. No, what's your real name? Carlo. <laughs> What's your name? Marco.
Neden barış varken, kardeşlik varken siz bizi her sabah haberlerde tehdit ediyorsunuz ya? He? Ulan 130 metrekare 3 oda bir salon kadar ülkesiniz, size adaları vermesek balkonu da mutfağa katacaktınız. Hala bır bır konuşuyorsunuz. Bu nasıl bir özgüven anasını satayım ya? Benim bizim ordumuz böyle, bizim ordumuz şöyle. Lan senin nüfusun kaç ki, ordun niye olsun senin ya? Elime mikrofon alıp Eyüp Sultan Camii'nin oradan aşağı insem desem ki savaş var. Ordunun 3 katı adam toplarım zaten. Sadece üniversite sınavını kazanamayanları alayım arkaya, Atina'ya kadar giderim ben. Bak bak tanklarla girerlermiş İpsala sınırından. Ulan sen daha İpsala'ya geldiğinde o tankın lastiklerini sökerler de anlayamazsın. Ne oldu bu amına kodum tankı neden gitmiyor acaba dediğinde uyanırsın işi. Bu millet sapanla jet kovaladı darbe günü ya. Sapanla jetin peşine koştu. Biri tehdit eder, biri mecliste Türk bayrağı yırtar. Ey Allah'ım yarabbim, yemin ederim arkadaşına misafirliğe gidersin de 4 yaşındaki kardeşi seni döveceğim <laughs> yapar ya. Aynı onun gibisiniz ya. Şoförler tomağına bir soksan 2.80 uzatacaksın, yamultacaksın onu kızan gibi amına. İnsan en kötü bir tarih kitabı açar ya. Bakar bunlar der karadan gemi yürütmüş der. Bunlar der deli der amına koyayım. Bunlarla uğraşılmaz der. Ki 600 sene önce yapmışız bu mevzuyu ya. Düşünsene şimdi o tabandan gemi geçiyor. Nasıl bir özgüven, ne yaptınız? Hızlandırılmış yüzme kursuna mı yazıldınız hepiniz ya? Zamanında Hitler'e bile demişler Türklere niye saldırmıyorsun diye. Ya demiş siktir et, deli onlar demiş ya. Uğraşılır mı demiş onlarla.
Elimin haline bakın! Niye böyle oldu? Ha? Niye?
Niye acaba Ramazan?
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var!
Benden bahsediyor.
Bu bomba atmasını bilmeyen hayvan feci şekilde cezalandırılacak!
Bak zavallı.
Şaban!
Ne?
Gel buraya!
Beni çağırıyor, gideyim mi? Geldim kumandanım.
Bu gece sabaha kadar ileri karakol nöbeti tutacaksın.
Senin için her şeyi yaparım canım kumandanım benim.
Kes! Senin gibi askeri gebertmenin başka yolu yok. O düşmanın gözü kör olsun, hala öldüremedi seni.
Canım çok kabiliyetsiz herif bunlar.
İleri karakol nöbetinde mutlaka işini bitirecekler, mutlaka!
Vallahi hiç sanmıyorum ama gene de siz bilirsiniz.
Parola ne?
Parola ne?
Mankafa!
Parola man kafa.
Hayır sersem, parola şafak!
Parola sersem şafak.
Şafak be salak, şafak!
Parola şafak ve salak.
Hayır sade şafak!
Parola sade şafak.
Şafak! O kadar! Parolayı bilmeyeni geçirmeyeceksin, anladın mı? Kumandanın bilmese onu da geçirmeyeceksin.
Aman efendim estağfurullah.
Aptal! Geçirmeyeceksin! Unutma, ben bile bilmesem beni de geçirmeyeceksin. Neydi parola?
Neydi?
Şafak ulan şafak!
Evet, şafak ulan şafak!
Çavuş, al bu sersemi, öğret parolayı, dik nöbete!
Şafak, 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 şafak. Dur, kimdir o? Parola.
Benim evladım, kumandanın Hüsamettin.
Ah canım kumandanım. Gecenin bu vakti sokakta ne işin var?
Şöyle biraz dolaşayım dedim de.
Dur, kımıldama, parolayı söyle.
Ben senin kumandanın değil miyim evladım?
Evet ama sen söyledin parolasız kumandanı bile bırakma diye.
Doğru, bravo. Parola şeydi evladım.
Neydi?
Canım ben sana söyledim ya.
Dur! Kımıldama! Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir!
Parola şey...
Parola şey değil. İki!
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç!
Hah buldum, Başak.
Bulamadın Şafak!
Foi liberada, já dei o convoque. Quatro que ela rebola.
Ailelerine güzel koyayım. Çocuğa bir tane tokat atıyor babası. Michael, bana bunu yapmayacaktın. Odasına gidiyor, kapısını kapatıyor falan. Ay, ben odama gideceğim, kapımı kapatacağım babamın üzerine. <laughs> O kapıyı böyle götüme sokar. İçeriden kilitler böyle, anladın mı? Hep Amerikan filmlerine özenip denedim ya. Amerikan filminde şöyle bir şey oluyor. Michael gidiyor, bir bok yemiş. Babası geliyor. Michael, yeter!
Hayır, sen gerçek bir baba olduğunu mu zannediyorsun?
Deyip odasına gidiyor. Babası da arkasından kahroluyor. Michael, gitme. Dedim bunu bir deneyeyim. Bir gün yine bok yedim. Anlatmayacağım ne bok yediğimi. Sen de bunu vurdu.
Baba dedim. Bir dakika baba.
Baba dedim bir dur koyayım, bir trip atacağım ya.
Demek bana
Baba attım ama tribi. En son ambulansa beni koyuyorlar.
Hemşire abla, şu ambulansın kapıları sert kapatır mısın? Babama trip atacağım da.
La bir tokadı bir yiyeyim, bir dur ya. Bir üzerine üzülelim, bir crescendo olsun. Yok, adam direkt 8x Street Fighter combo yapıyor ki bana.
Suriyeli, düşmek üzere olan bir uçaktalar, çok ağır olduğu için uçak doğrudan yere ilerliyor. Uçağın çökmemesi için tek yol uçaktan 300 kilo atmak. Bunun üzerine her biri sırayla bir şeyler atmaya karar verir. Amerikalı atlasa 300 kilo düşer zaten. Amerikalı dolar torbalarını uçağın dışına atar. Türk ve Suriyeli ama sen deli misin der.
Amerikalı cevaplar, hayır hayır, ülkemde çok var. Suriyelinin sırası geldiğinde düşünür ve nargile atar. Türk ve Amerikalı. Ama sen deli misin der. Suriyeli cevaplar, hayır hayır, ülkemde çok fazla var. Türk'ün sırası geldiğinde çayı bakar ama çok değerli olduğu için kıyamaz. Düşünür düşünür ve Suriyeli'yi atar. Amerikalı, ama sen deli misin der. Türk ise cevaplar, hayır hayır, ülkemde çok var.
I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh.
Para nerede? Para nerede Skyler? Konya yolunda. Para nerede Skyler? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Sana kaçtı. Para nerede Skyler? Edirne. Keşan. 3 Keşan. Para nerede Skyler? Ben o parayı sikime taşıyamazsın. Para nerede Skyler? Neden sürekli bana kızıp duruyorsun Walter? Trendyol yemekten sana %50 indirimli ebabı söyledim. Bağırdığım için özür dilerim ama ebabı ne? Dehşet kebap.
I am not.
Eğer şunu diyen varsa ben canıma güveniyorum, ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi.
Aç Evet hadi ben de geçerim.
Ben aç abi. Ben
Dumandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları. Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları.
Birazcık anlat, sen sihirbaz, kılıçlar yutturan. Birazcık anlat, böyle
Bir kere gözümde buz kırıklarıyla hoşça kal dedim ederine. Kimim ben, burası ne, ağlamanın bedeline. Benzediğinde yanan bir mendil, yanan dinamite. İşte öyle dişimi sıkıp gömüldüm kederime. Mezemiz masada az, mezgitimiz eksik.
Remember that time way back when I kissed a guy who ate his women friends? Now only dogs will follow me.
Is he following?
I bite at the hand that feeds me, slap at the face that eats me.